Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Göynük kasabasında muhtarlığın üzüm toplama merkezindeyiz. Mehmet arkadaşla beraber biraz soru soracağız. O da cevaplayacak. Mehmet, bir kendini tanıtır mısın önce?
İsmim Mehmet Çetin. Göynük Yaş Meyve Sebze Kooperatifinde çalışıyorum. Üzüm alımı yapıyoruz.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
2010'dan beri üzüm alımı yapıyoruz. Kooperatifimiz kurulduğundan beri.
Yani Göynük kasabasında 2010'dan beri, yani yaklaşık 13 yıldır kooperatif var değil mi?
Evet.
Peki kooperatif tam anlamıyla görevini yapıyor mu? Yani üzümü alabiliyor musunuz çiftçiden?
Alıyoruz. Üzüm alımında sıkıntı yok.
Peki diyelim ki ben dışarıdan gelen bir tüccarım. Ne yapmam gerekiyor? Önce sizi mi bulmam gerekiyor?
Sofralık olarak,
Sofralık veya döküm olarak, pekmezlik olarak.
döküm olarak, döküm olarak, pekmezlik olarak her türlü yardımcı oluyoruz.
Peki Göynük'te şu ana kadar bu sezonda 2023'te ne kadar üzüm topladınız tahmini?
Döküm üzüm olarak 1200 ton civarı.
1200 ton. Yani kilosunu kaç liradan alıyorsunuz?
İlk 7 liradan başlamıştı. 8 lira oldu. 8,75 oldu. Şu anda 12 lira 25 kuruş.
Yani ortalama 10 liradan 1200 ton, yani eski parayla 12 trilyon para indi.
Yaklaşık. Evet.
Bunu peki ödediniz mi hepsini?
%90'ını ödedik.
%90 ödediniz. Çok güzel. Peki çiftçiler bu halde memnunlar mı? Yani şikayet eden veya sıkıntılar olanlar var mı?
Bu durumlardan memnun. Ha, üzümün az olduğundan şikayetçiler.
Bu sene verim biraz düşük.
Verimin az olduğundan, evet.
Peki ben bir şey daha merak ediyorum. Kooperatif sadece üzüm mü topluyor? Mesela çiftçiye teknik destek veriyor mu? İlaç satıyor mu? Yardımcı oluyor mu bu konularda?
İlaç, kükürt, gübre bütçemizin el verdiğince getiriyoruz. Çiftçiye hasat sezonunda ödemek şartıyla da verebiliyoruz.
Yani para almadan çiftçiye direkt gübreyi, ilacı, kükürtü falan veriyorsunuz yani.
Evet. Evet.
Peki aklıma bir şey daha geliyor. Şimdi kooperatif olarak üzüm toplanıyor, çiftçi de getiriyor ya buraya.
Evet.
Dışarıdan gelen arkadaşlar pekmezlik üzüm alacağı zaman veya sofralık üzüm alacağı zaman bana şunu soruyor. Gelsek boş döner miyiz? Yani sizin köyünüzün üzüm kapasitesi nasıl? Kaç ton kadar alır kapasite?
Ya boş dönmez. Yani böyle geç vakite falan kalmazsa bulunur, üzüm temin edilir.
Peki nerelerden geliyor daha çok üzüm almak için?
Çorum, Yozgat, Kırıkkale, Ankara.
Maşallah. Yani biz köyümüzü tanıtsak tüm Türkiye'den gelip alacaklar yani.
Evet.
Peki bu civarda Nevşehir'de Göynük'ten başka bu kadar çok üzüm üreten bir köy var mı?
Yok.
Tek burası değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, Göynük'le ilgili bilgi vermeye devam edeceğiz. Artık sezonun sonuna doğru geliyoruz. Ne kadar daha sürer Mehmet?
3-5 güne bitecek.
3-5 güne bitecek. Bundan sonra artık yapraklar dökülür, budama zamanı başlar.
Evet.
İnşallah o tarz videolarla da sizle karşı karşıya geliriz. Herkese hayırlı günler.